Efendim anne.
Bakın size ne getirdim.
Aa süt.
Sürpriz. Al kızım. Al bakalım.
Aa kaşık.
Hem de altın tepsi de getirdim size ya. Dur dur şöyle yapalım.
Hop. Şöyle bir tane.
Şunu hemen yaprağa verelim. Al kızım.
Şunu da koy anne.
Kaşıklı. Aldın mı kaşıklarını?
Evet ya.
Yağmurcuğum seninkisini de dur kızım. Şunu da alalım.
Şöyle kaşıklarımı da alayım ben.
Yaprak kaşığınla içeceksin ama, tamam mı?
Aa birazcık döküldü anne tepsiye.
Tamam ver onu kızım. Bir şey olmaz.
Şöyle veriyorum.
Güzel mi yaprak? Bir de diğeriyle iç bakayım.
Ben şu bitter çikolatayla deneyeceğim.
Diğeriyle iç bakayım bir de.
İlk önce bir şunu da deneyeyim.
Yaprak bir ondan alıyor bir ondan alıyor. Güzel mi?
Çok güzel.
Hı? Yaprak? Yaprak.
Şimdi kısıtlanıyorum.
Nasıl iki kaşıkla alıyorsun ya? Birazdan eriyecek ama. Arkadaşlar bu arada herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ee, yarın karne alacağız. Yağmur'la Yaprak banyo yaptı. Saçlarını yaptılar.
Çok heyecanlıyım şu an.
Yarın küçük bir kutlama olacak Yağmur'un okulunda. Ona hazırlık yaptık. Yaprak da gelecek ama bizimle, değil mi kızım?
Evet.
Şimdi uyuyacaklar.
Kaşığım
Uyumadan önce böyle bir sürpriz yapayım dedim onlara. Yaprak ne yapıyorsun? Delindi mi? <laughs> Allah aşkına bir bakın.
<laughs> ortası delik çıktı.
<laughs> Delik çıkmadı kızım, o erimiştir.
Hmm.
Erimiştir anneciğim.
Çok güzel yalnız tadı.
Güzel mi?
Yaprak.
Aha geldi.
Ortak olabilir miyim kızım ben sana? Aa.
Aman yaprak ister. <laughs> Diğeri de eriyor. Düşecek düşecek. Ay düştü içine.
Vallahi kaşık düştü, parçalandı kızım.
İçine düştü.
Bununla da ben mi içsem? Ama nasıl içeceğim bununla Zeynep ben şimdi, parçalandı.
Aman hepten düşürdü yaprak. Yere düşürdü. <laughs> Yaprak heyecandan düşürdü baksana.
Bunların kaşığı eridi, şimdi bu sütü nasıl içecekler? Sıcak bir de bu.
Valla kafaya diksinler, ne yapayım?
Yaprak nasıl içeceksin kızım, hiç düşünmüyor musun?
<laughs> Yağmur bir bak bakayım bana.
Aa, Yağmur erimedi yalnız. Yaprak nasıl içeceğim bu sütü?
Yağmur'un Yağmur çünkü sırayla şey yapıyor. O ikisini birden yaptı o yüzden. Bak.
Kızım söyler misin nasıl içeceksin bu sütü?
Yaprak. Hı.
Parmaklarını yalıyor bu ya.
<laughs>
Aa, cevap vermiyor bana yalnız. Küstü mü kızım bana?
Bakayım. Yaprak.
Ortası yine şey oldu baksana.
Efendim.
Yağmur bakayım seninkisine. Seninkisine kadar kaldı. Yaprak bakayım seninkisine. Yaprağınkisi bitti.
Ben de böyle bandıra bandıra içerim.
İç bakalım iç.
Ay ıslak mendil unutmuşum.
Yapacak bir şey yok. Böyle içeceksin. Hadi bakalım.
Dur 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 dur. Yüksel ıslak mendil vereyim dur.
Bir şey olmaz. İç bakalım, içebileceğim böyle.
İç bakayım. Ay ellerini silseydim bir önce Yüksel ya.
Ne yapalım? Kaşıkları bitti arkadaşlar. Bundan sonra böyle içecekler. Tamam. Kaldır kafanı, kaldır kafanı.
Yağmur sen de istersen bir şey yap. Ellerini sil önce. Yüksel elleri çok çikolata oldu ya.
Aa, bana ne, yalasınlar parmaklarını.
Ya ay saçmalama Yüksel ya.
Yala kızım, bir şey olmaz.
<laughs> Ya Yüksel ya.
Biz de küçükken yalıyorduk, bir şey olmaz.
<laughs>
Yala kızım, yala. Hadi kızım benim.
Ay Yüksel çok fenasın ya.
Oh oh.
Ablacığım, anneciğim sil onu da hadi.
Şifa olsun kızıma.
Sil ablası sil. Bak bak Yağmur'da nasıl şey.
Silmesin ya, boş ver ya.
Yarın göreceğim Yağmur, bakalım bu kadar keyifli olabilecek misin karneler alındığında.
Kızım hadi.
Olacağım olacağım.
Vallahi yarın büyük bir bombamız var. Bakalım arkadaşlar.
Ben yarın pasta getiriyorum.
Arkadaşlar gerçi siz bu videoyu izlediğinizde biz muhtemelen karnemizi alacak olacağız. O yüzden bakalım.
Anne az önce de bunu Sütümü içti.
Öyle mi? Görmedim ben, dikkat etmedim.
Arkadaşlar şimdi e, okul açıldığında Yağmur bize söz vermişti.
Bazı şunları.
Takdir getireceğim dedi. İlk dönem evet getirdi. Şimdi ikinci dönemde takdir getirirse ona bir sürprizimiz olacak.
Bazı şunları ağzını.
Telefon alma sözümüz var.
Büyük bir sürpriz.
Baba.
Evet.
Evet.
Güzel bir telefon alacağız ona.
Çok şanslıyım.
Her an değiştirebilirim Yüksel. Çok kızdırıyor beni ya. Hı?
Al kızım. Vallahi hak ettiyse, yani takdir aldıysa kızım telefonu alacak yani.
Kaşlarını böyle.
Yapacak bir şey yok.
Alacaksınız baba.
Evet. Aa!
Ay ay döktü döktü.
Ya gördün mü bak. Bak ya.
Ya daha yeni banyo yaptırdım, üstünü değiştirdim Yaprak.
İşte sen böyle kaşık çikolatayla getirirsen çocuklara böyle olur işte.
Ama ama bir şey söyleyeceğim. Çok seviyorlar onları, o yüzden.
İç kızım iç.
Neyse ağzını da sil o zaman, kapatalım burada videoyu da ben onun üstüne.
İç. Dökülse de önemli değil. Anne, annen
Harika yalnız tadı.
Güzel.
yıkayacak zaten. Temizleyeceksin zaten değil mi?
Zaten şu anda çamaşırlar yıkanıyor biliyor musun Yüksel?
Oh.
Makinede. İyi yaşa kızım.
Şifa olsun.
İyi yaşa güzel kızım.
Sağ olun.
Şifa olsun kızlarıma.
Hadi kapatalım videoyu da yaprağın üstünü değiştireceğim.
Arkadaşlar bu arada süt çok önemli çocuklar için. Kemiklerinizin gelişimi için mutlaka günde bir kez süt için yani.
Evet.
Bizim çocuklarımız günde iki kez üç kez içiyor.
Ay.
E siz günde bir kez için mutlaka.
Şaka maka Yağmur dikti kafayı. <laughs> Bitirdi.
Vallahi Yağmur bitirdi. Yaprak da bitiriyor, bakar mısın?
Yaprak.
Arkadaşlar süt sevmeyen çocuk var mı? Lütfen yorumlara yazsın.
Bence yok çünkü ben çok seviyorum.
Bazıları sevmez ya.
Baba ben de süt seviyorum ama hiç yani bırakmıyorum. Eşip içip annemden istiyorum sürekli.
Evet, annesinden sürekli istiyor.
Size bir şey itiraf edeceğim arkadaşlar.
Doğru söylüyor.
Ben de sütü çok seviyorum. Yatmadan önce muhakkak Zeynep'ten bir bardak süt istiyorum yani. Sütümü içiyorum.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya, çocuk gibisin vallahi.
İç kızım iç.
Oh yarasın.
Oo.
Yarasın kızıma.
Ana derdim salatayı.
Ay ağzımda da dur, dur, dur. Neyse videomuzu kapatalım.
Si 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 si. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Anne, anne sütü, sütü seviyor salatayı.
Karneler nasıl? Lütfen yazın bize. Evet, görünüyor değil mi şimdi?
Hoşçakalın
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
arkadaşlar.
Hoşçakalın.